Herkese merhabalar, Crypto Mask'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, çok güzel bir gün. Sizlere dün paylaşmış olduğum Lambo Coin iki kere arka arkaya e, yirmi K'ya vurdu. iki kere fırsat verdi. Bu noktalar gerçekten çok erken noktalar proje için, çok daha güzel yerlere gidecek diye düşünüyorum arkadaşlar. Bizimle birlikte dört nokta üç K'dan alanlar e, dört katı geçik beş kata yakın parasını katladı arkadaşlar. Gerçekten çok çok güzel bir noktaya geldi token. Size ilk önce ilk videonun e, şu noktasını göstermek istiyorum arkadaşlar. Yani ben bunu sizlerle paylaştığım zaman dört nokta otuz iki K market cap olduğunu görebiliyorsunuz burada. Şimdi tekrar baktığımız zaman yirmi bir nokta altmış yedi K market cap olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Yani şurada e, çok güzel bir hacim girdi projenin içerisine. Hala daha devam ediyor. Çok erken paylaşmış olduk sizlerle birlikte projeyi ve e, gerçekten güzel kazandırdık. O yüzden çok mutluyum bugün. Uzun zamandır böyle kazandıran, böyle e, kısa zamanda X yaptıran bir projeye denk gelmemiştik biliyorsunuz. seksen bir holder'dan yaklaşık olarak arkadaşlar e, yirmi beşe yakın bir holder almış. yirmi dört tane holder almış. yirmi dört kişi daha projeye katılmış ve e, şurada görüyorsunuz market cap'i yirmi bir K'ya çıkmış. Şimdi proje hakkında ilk videoda zaten sizlere çok detaylı bir açıklama yapmıştım. E, projenin şu özelliklerini tekrar bir vurgulamak istiyorum arkadaşlar sizlere. Şimdi bu proje ownership renounce yapılmış bir proje. Yani alım satım e, fee'lerinde, alım satım e, kesintilerinde hiçbir şekilde değişiklik yapılmıyor artık. yüzde sekiz bir kesinti var arkadaşlar. Bu yüzde sekiz de yüzde dört marketing cüzdanına gidiyor. yüzde iki holder'lara gidiyor. yüzde bir burn ediliyor arkadaşlar ve yüzde bir likidite pool'una gidiyor. Yani her alım satımda yüzde dörtlük bir token sizin faydanıza çalışıyor. Bir kısmı direkt olarak cüzdanınıza geliyor. Cüzdanda token'ın artışını inceleyebilirsiniz arkadaşlar her alım satımda. Bir kısmı likidite pool'unu güçlendiriyor. Bu da sizin tutmuş olduğunuz token'a karşılık gelen B N B miktarını arttırmış oluyor. Aynı noktada arkadaşlar burn mekanizması var. Burn mekanizmasında da yakılan tokenlar sayesinde arz düştüğü için sizin elinizdeki token miktarı yine daha da değerlenmiş oluyor. Yani burada üç farklı noktadan kazanmış oluyorsunuz ve yüzde dörtlük bir kısımda marketing var ki marketingle birlikte projenin devamlılığı sağlanabilsin, duyulurluğu artsın. Gerçekten e, güzel yakaladığımız bir proje, güvendiğim, sevdiğim bir proje olduğunu söyleyebilirim. Umarım değerlendirmişsinizdir. Umarım e, sadece bakıp geçmemişsinizdir. Şimdi e, hemen gelin sizlere şurada birkaç detayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu holder kısmında özellikle.
Şurada bakınız arkadaşlar, yüzde elli bir nokta yirmi birlik bir kısım yanmış. İlk videodan hemen yola çıkacağım ben. Şurada bakın, ilk izlediğimizde e, ne kadar yanıkmış token. Hemen bakalım. Şurada kontrat detaylarını inceliyorum. Holder kısmına e, şurada gelmişim. Bakın arkadaşlar, burada yakım miktarı tokenların yüzde elli bir nokta bir diyelim. elli bir nokta birlik kısmı yanık iken şu anda elli bir nokta yirmi bire çıkmış bu miktar. Yani yanmış token sayısı da artıyor. Bununla birlikte holderlar token kazanmaya devam ediyor. Bununla birlikte likidite pool yine aynı şekilde güçleniyor. Onu da sizlere söyleyebiliriz. Şuradaki likidite pool zaten yüzde beşlik bir miktar ve ark altında arkadaşlar. Cüzdanlar sağlıklı bir şekilde sıralanıyor. Zaten buradan sizler de görebilirsiniz. Hemen likiditenin içine bakacağım. Kaç B N B var şu anda pool'da diye. Şuradan kontrat kısmından ya da direkt olarak ee, L P tarafından bakalım. Şu anda arkadaşlar iki bin iki yüz altmış yedi dolarlık bir e, B N B var likidite pool'unda ve buna karşılık gelen token var. Dediğim gibi her alım satımda hem sizlere tokenlar geliyor, hem tokenlar yanıyor, hem de likidite pool'una daha fazla B N B eklenmiş oluyor. Bunları buradan sizler de gelip günlük olarak e, bakabilirsiniz. Bununla birlikte arkadaşlar ben e, şöyle söyleyeyim sizlere, birçok kişi sadece satın alıyor token'ı, gruba bile katılmıyor. Arkadaşlar lütfen Telegram grubuna katılın, eksik etmeyin. Kendi yatırımınız için orada destek verin. Bakın e, bir günde beş kat gerçekten güzel bir oran. Yani e, birçok yatırım çeşidi bunu size vermez. Gem projelerde biliyorsunuz çok çok yüksek riskler de olabiliyor tabii ki ama beş x gerçekten çok güzel bir oran. Yani siz şu noktada çok küçük bir e, miktar söyleyeceğim sizlere. yirmi dolar atmış olsanız arkadaşlar yüz, yüz dolar çekeceksiniz. yüz dolar da şu anda üç nokta bir bin lira. Güzel para yani. Hani buradan e, çok güzel bir kar e, alımı da yapabilirsiniz. Devam da edebilirsiniz. Bakın yirmiden e, kırk K'ya çıktığı zaman ne yapmış olacağız? Biz artık on x'leri konuşuyor olacağız. on x'lerde dediğim gibi sizin atmış olduğunuz o yirmi dolar, iki yüz dolara, otuz dolar, e, işte altı yüz dolarlara kadar çıkabilir arkadaşlar. Çeşitli x'ler karşılığında. Bu gibi şeyler olası. Daha önce de yakalamıştık zaten bu tarz e, projeleri. Burada da Lambo'nun e, güzel yerlere gelebileceğini düşünüyoruz. Tabii ki anlattıklarım yatırım tavsiyesidir arkadaşlar. Gem projeler yüksek risk içerir. İlk çektiğim videoda şanslı kişiler şanslarını devam ettirecekler. Şu nokta çok geç değil, onu da belirtmek istiyorum ben kendi adıma. E, bu noktadan itibaren bakacağız arkadaşlar. Yakından e, projeyi takip etmeye devam edeceğiz. Bu videoluk benden bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.